Başkanım selamünaleyküm.
Mehmet Karaman, Samsun Milletvekili.
Samsun milletvekili. Evet. Hemen onu not alayım.
Şu arkadaşı da şöyle alalım. Ön tarafa şöyle biraz şöyle diye düşünüyorum.
Olur, sıkıntı yok. Olur, olur. Adnan Simit'ten sonra çağırıyorum.
Evet.
Tamam. O zaman onu nasıl yaparız?
Mehmet Karaman'ın yerine şey yazalım. Adnan
O araya bir şey...
Mahmut Arıkan'ın yerine şey yazalım şimdilik.
Tamam.
Gelirse geldiği zaman da Mahmut Arıkan'ı ekliyoruz. Genel Başkan Yardımcısı.
Tamam. Tamam o zaman. Ben şu aradaki konuşmayı kime yapayım?
Milletvekilinin
Mehmet Karaman'a mı yapayım, Mahmut Arıkan'a mı yapayım?
Abi buradan öne doğru gelmeyecekler.
Konuşmacı olarak Mehmet Karaman'ın ismi de yazıldı.
Tamam.
Adnan Başkan geldi. Su.
Türkiye başta olmak üzere tüm İslam ülkelerinin ve Filistin'den yana olan devletlerin atacağı adımlar Siyonizmi yerle yeksan edecektir. Bizler ABD'nin katil Netanyahu'yu kongrede konuşturmasının ardından İsmail Heniye'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edilmesi çağrısını yapmıştık. Bugün de kendisinin çağrısı üzerine meydanlardayız. Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu ile yaptığı telefon görüşmesinde Gazze ve İsrail hapishanelerindeki mahkumlar için destek isteyen Haniye'nin şehadetinin ardından çağrımızı yeniliyor ve Hamas'ın yeni lideri Halit Meşal'in Millet Meclisimize davet edilmesini talep ediyoruz.
Bugün Türkiye'nin dört bir yanında meydanları dolduran kardeşlerimiz aslında Filistin için canını ortaya koyarak şehadete erenlerin vasiyetini yerine getirmektedir. Bugün aynı zamanda çok önemli başka bir vasiyeti de yerine getiriyoruz. Geçen hafta şehit komutan Haniye muhterem genel başkanımızı arayıp cumartesi günü bugün meydanlara inmemizi ve Gazze'nin sesini duyurmamızı bizlerden istemişti. Biz o andan itibaren Saadet Partisi olarak çalışmalara başladık. Aslında biz İsmail Haniye'nin son vasiyetini bugün burada yerine getiriyoruz. O bizi Gazze için çağırdı ama aynı zamanda tüm dünyayı cenazesine çağırmış oldu. Ne kutlu bir dava, ne kutlu bir şehadet, ne kutlu bir vuslat. Değerli Ankaralılar, Filistin davası hepimizin davasıdır. Zafer Allah'ın izniyle bizlere nasip olacaktır.
Nehirden denize özgür Filistin bir hayal değil, bir hakikattir. Ve bu hakikat mutlaka gerçekleşecektir. Bir Filistin vardı, bir Filistin yine var. Bu Filistin kıyamete kadar var olacak Allah'ın izniyle.